AK Parti Bursa İl Gençlik Kolları Faaliyet Raporu. 10 Şubat 2008 tarihinde gerçekleşen ikinci olağan İl Gençlik Kolları Kongresi ile Bursa'nın Ak Gençliği Kolları sıvadı ve ara vermeden teşkilatına yakışır faaliyetlerine hız kazandırdı. Genel Merkez Gençlik Kolları Teşkilatı'nın Türkiye genelinde düzenlediği çeşitli programlara yönetim kurulu üyelerimizle katılım sağlandı. Çalışmalarıyla göz dolduran il teşkilatımız birçok Genel Merkez Gençlik Kolları programına da ev sahipliği yaptı. Geleneksel Türkiye Geneli Futbol Turnuvası finali ve üniversite birim başkanları çalıştayı bu çalışmalardan sadece ikisi. Genel Merkez Gençlik Kolları Teşkilatı'nın Afyon'da gerçekleştirilen müşahit eğitimci eğitimine 120 kişilik eğitimci kadrosuyla katılım sağlandı. 2008 yılında Ankara'da gerçekleştirilen Genel Merkez Gençlik Kolları Kongresi'ne 20 otobüs ile katılım sağlandı. 17 ilçemizin katılımıyla düzenlenen Geleneksel İl Gençlik Kolları Futbol Turnuvası'nın 6.sı gerçekleştirildi. Şampiyonluk kupası İnegöl ilçemizin oldu. İl Gençlik Kolları Teşkilatı, kültürel etkinlik programları kapsamında Engin Noyan'ın gerçekleştirdiği söyleşi programına geniş katılım sağlandı. Altyapısı tamamen yenilenerek güncellenen internet sitemiz yayına açıldı. Vefatının 26. yılında Necip Fazıl Kısakürek, AK Parti Bursa İl Gençlik Kolları tarafından düzenlenen programda kendi şiirleriyle anıldı. Öncesinde Necip Fazıl Kısakürek resimlerinden oluşan bir serginin de düzenlendiği anma töreninin sonunda davetlilere üstadın bütün şiirlerinin bulunduğu Çile kitabı hediye edildi. İktidarımızın 7. yıl dönümü münasebetiyle İl Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyeleri ve İlçe Gençlik Kolları Başkanları ile Genel Merkez Gençlik Kolları ziyareti ve meclis grup toplantısına katılım sağlandı.
Avrupalı Türk Demokratlar Birliği UETD, İl Gençlik Kollarımızın davetlisi olarak Bursa'da ağırlandı. Avrupa'da yaşayan soydaşlarımıza Avrupa Birliği sürecinde Türkiye'deki gençlik hareketleri ile ilgili faaliyetlerimiz aktarıldı. Farklı alanlarda ortak projelerin düzenlenme kararı alındı. İl Başkanlığımızca düzenlenen Gençler Atölyede projesi kapsamında gençlerimizin kişisel gelişimlerine katkı sağlandı. Gençlerimizin bilinçlendirilmesi amacıyla başlatılan projede çözüm üretmek için ihtiyaç duyulan bilgi ve beceriyi bulabilmenin yolları paylaşıldı. Kanada'da gerçekleştirilen 4. Dünya Gençlik Kongresi'ne katılım sağlandı. 27 Aralık 2009 tarihinde Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin Çelik'in katılımıyla Kış Eğitim Programı düzenlendi. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy her yıl olduğu gibi tarihçi yazar Mustafa Armağan'ın katıldığı konferansla anıldı. Safahat eseri etkinliğimize katılan misafirlerimize hediye edildi. İlimizde yeni göreve başlayan Vali ve Emniyet Müdürümüz, İl Gençlik Kolları Teşkilatı Yönetim Kurulu üyeleri tarafından ziyaret edildi. Yerel seçimlerden sonra yeni dönemde göreve başlayan belediye başkanlarımız ve bürokratlarımız da Gençlik Kolları teşkilatlarımızla birlikte ziyaret edildi. Üniversite öğrencileriyle milletvekillerimizi, il başkanlarımızı ve başbakan yardımcımızı buluşturduk. Ev sohbetleri, Ramazan ayında da sahur ve iftar programları düzenledik. Genel Merkez SKM Başkanımız, İstanbul Milletvekilimiz Mustafa Ataş, seçim stratejileriyle ilgili gençlik teşkilatımızla buluştu. Doktor Burak Küntay'ın katılımıyla siyaset ve gençlik konulu konferans düzenlendi. Özel gün ve haftalarda çeşitli programlar ve ziyaretler gerçekleştirildi.
Yurt dışında faaliyet gösteren çeşitli gençlik örgütlerine ziyaretler organize edildi. Kentimizi ziyaret eden yurtdışı gençlik grupları ile ortak toplantılar ve programlar gerçekleştirildi. Demokratik Bütünleşme Partisi TETOVA Gençlik Kolları ile karşılıklı faaliyetler yapılması için protokol imzalandı. Ak gençliğe zirve yakışır diyerek Uludağ'ın zirvesine tırmandık. Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç'la 2000 üniversite öğrencisini buluşturduk. Her yıl Anneler Günü'nde huzur evindeki büyüklerimiz yalnız bırakılmadı. Her yıl düzenli olarak Başbakanımızın Çanakkale programına 30 otobüslük dev bir katılım sağlandı. Üniversite teşkilatımızdaki arkadaşlarımızca dağ bölgesindeki ilköğretim okullarına kütüphaneler oluşturuldu. Okullarımıza bilgisayar hediye edildi. Görev süremiz içerisinde bir yerel, bir referandum ve bir genel seçim olmak üzere 3 seçim boyunca görevlendirdiğimiz AK elçilerimizle Bursa'nın her noktasına Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın mektubu ulaştırıldı. Olağan İlçe Gençlik Kolları Kongre takvimi gereğince 24 Temmuz 2011 tarihinde başladığımız ilçe kongrelerimizi 2 Ekim 2011 tarihinde sonlandırdık. 17 ilçemizde büyük heyecan içerisinde kongrelerimizi gerçekleştirdik. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Ak Genclik 2023 Türkiye'sinin hedeflerine ulaşmak için yorulmadan çalışmaya devam edecek.